Hatırlıyor musunuz? iki bin on dokuzda bir fragman geldi. Ve herkesin aklına tek bir cümle kazındı. Minecraft bitti. Hytale geliyor. Ama yıl iki bin yirmi beş. Ve ortada ne oyun var ne de çıkış tarihi. Peki bu kadar heyecanla beklenen Hytale'a ne oldu? Gerçekten iptal mi edildi? Yoksa beklemeye değecek kadar büyük bir proje mi yolda? Bugün hep birlikte bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Hypixel'i duymuşsunuzdur. Belki de herkesin olduğu gibi Bedwars'ı tanıyorsunuzdur. Minecraft'ın en popüler sunucularından biri. Bu Hypixel ekibi iki bin on sekizde bir karara vardı ve şöyle duyurdular. Biz kendi oyunumuzu yapıyoruz. Bunun ardından iki bin on dokuzda Hytale'ın fragmanı patladı. R P G görevleri, yaratıklar, zindanlar, mod desteği, sinematik kamera sistemi ve bundan daha fazlası. Herkes tek bir şey konuşuyordu. Bu oyun Minecraft'tan bile iyi olacak. Fragman YouTube'da yüz milyondan fazla izlendi. Hype zirvede. Ama fragmandan sonra sessizlik. Yıllar geçti. Oyundan haber yok. iki bin yirmide bomba bir gelişme yaşandı. Riot Games, yani League of Legends'ın sahibi Hypixel'i satın aldı. Bir anda Hytale çok daha büyük bir proje haline gelmişti. Ama aynı zamanda çok daha yavaş ilerlemeye başladı. Üstelik sadece bununla sınırlı kalmadılar. Oyunun motorunu da değiştirdiler. Önce Unity kullanıyorlardı. Ancak sonradan bunu beğenmeyip tekrardan yazdılar. Yepyeni bir motor. Hytale Engine. Bir o kadar güçlü ama bir o kadar da zahmetli. Bu değişiklik geliştirme sürecini en az iki üç yıl geriye attı. Peki Hytale iptal mi edildi? Hayır, resmi olarak iptal falan edilmedi. Ama geliştirici ekip çıkış tarihi konusunda acayip temkinli. iki bin yirmi üçte dediler ki iki bin yirmi beşten önce çıkmayacak. Yani Hytale hala geliştirme aşamasında. Ama çıkış tarihi belirsiz. O kadar belirsiz ki bazı oyuncular artık bu oyun çıkmaz demeye başladı. YouTube'da, Reddit'te, Discord'da sürekli aynı soru dönüyor. Hytale Dead Game mi? Ama hayır. Arada blog yazıları, teknik güncellemeler geliyor. Fakat çoğu oyuncu şunu diyor. Bu iş çok uzadı. Beklenti o kadar büyüdü ki oyun çıksa bile tat vermez.
Ama diyelim ki hytale gerçekten çıktı. Ne olur biliyor musunuz? Minecraft'la kafa kafaya rekabet başlar. Rol yapma sunucuları, minigame'ler, P V P dünyaları hepsi Hytale'in içinde olur. Oyuncular sadece oyun oynamaz, kendi oyunlarını yapar. Mod geliştiricileri için yepyeni bir çağ başlar. Hatta sinema, animasyon, hikaye anlatım için bile kullanılabilir. Çünkü hytale bir oyun değil, bir platform olarak tasarlanıyor. Gelelim en büyük soruya. Hytale ne zaman çıkacak? Bence iki bin yirmi beş bile iyimser bir tahmin. Gerçekçi olalım. Bu oyun en erken iki bin yirmi altıda çıkacak gibi duruyor. Ve çıkarsa bile ilk günden mükemmel olmayabilir. Ama eğer ekip sabırlıysa, oyuncular sadıksa bu oyun ikinci bir Minecraft bile olabilir. Peki sen ne düşünüyorsun? Hytale hala umut vaat ediyor mu? Yoksa artık çok mu geç?